Sayın Müftüm, şehidimiz Mehmet Kutlu'nun saygıdeğer ailesi, değerli Bandırmalılar. Bandırmalı kahraman şehidimiz Mehmet Kutlu'yu anma programına hepiniz hoş geldiniz. Programımıza geçmeden önce sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Bandırmalı şehidimiz Mehmet Kutlu ve tüm aziz şehitlerimiz için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Görevi nedeniyle bulundukları İzmir'de doğdu. otuz Ağustos iki bin bir tarihinde Bakım Astsubayı olarak Balıkesir Bakım Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'ndan mezun olmuştur. iki bin bir iki bin yedi yılları arasında Kahramanmaraş yüz yetmiş ikinci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda, iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında Gelibolu Çanakkale on sekizinci Mekanize Piyade Tugayı Komutanlığı'nda, iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında Erciş Van sekizinci Kolordu yüz sekizinci Topçu Alay Komutanlığı'nda görev yapmıştır. iki bin on üç yılından itibaren Genelkurmay Başkanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri Foto Film Merkezi Komutanlığı emrinde görüntü montaj teknisyeni olarak görev almıştır. Astsubay Başçavuş Mehmet Kutlu on yedi Şubat iki bin on altı günü saat on sekiz otuz sıralarında Ankara ili Kızılay Devlet Mahallesi bölgesinde mesai bitiminde servis aracına düzenlenen bombalı saldırı sonucunda şehit olmuştur. Şehit Astsubay Başçavuş Mehmet Kutlu evli ve iki çocuk babasıdır. Duygularını almak üzere değerli belediye başkanımız Sayın Dursun Mirza'yı mikrofona davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, değerli komutanım, Sayın Müftüm, şehidimiz Mehmet Kutlu'nun çok değerli annesi, kardeşi, eşi, çocukları, akrabaları, sevgili gençler, çok değerli Bandırmalılar. Şehidimizi toprağa verişimizin elli ikinci gününde şehitlik gibi yüce bir makama uğurladığımız kardeşimiz Mehmet Kutlu'yu bugün anmak için ve aynı zamanda ailesinin de istediği parka ismini vermek için toplandık. Hepiniz törenimize hoş geldiniz. Şair diyor ki, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna, uğruna ölen varsa vatandır. Evet, bu toprakları vatan yapanları, Çanakkale'yi geçilmez yapanları, Kurtuluş Savaşı şehitlerimizi, ülkemizin kurucularımızı, gazilerimizi ve şehidimiz Mehmet Kutlu kardeşimizi şükranla, sevgiyle, minnetle bugün anıyorum. Aramızda çok değerli insanlar var ve gazimiz Oğuzhan Işıklı var. Kendisine de hoş geldin diyorum. Allah hayırlı ve uzun ömürler vermesini diliyorum. Değerli hemşerilerim, onlar biz bu topraklarda huzur içinde, özgürlük içinde yaşayabilmemiz için şehit oldular. Bundan sonra da bu kahramanlar sayesinde ülkemizin geleceğinden asla kuşku duymuyoruz. Ama önlenemeyen, sonu getirilemeyen terör nedeniyle her gün yeni şehit haberleri almak bizlerin yüreğini yaralıyor.
Bu daha ne kadar sürecek? Bu kan ve acı niye durdurulamıyor? Yarınlardan umutları olan hayatının baharında gençlerimizi niye koruyamıyoruz? Pek çok yüreği yangın yerine çeviren bu acılara niye son veremiyoruz? Değerli hemşehrilerim, bizim ortak değerlerimiz var. Hepimizin dinimiz, devletimiz, bayrağımız, vatanımız, cumhuriyetimiz, Atatürk'ümüz, bu toprakları vatan yapan şehitlerimizin, hepimizin ortak değeri olduğunu yakından biliyorsunuz. Ben bugün hamasi bir konuşma yapmak istemiyorum. Kimse kusura bakmasın, biraz Zülfiyar'a da dokunmak istiyorum. Terörün amacı yüreklere korku salmaktır. Sokağa çıkmamızı engellemektir. Toplumsal hayatı sekteye uğratmak istemektedir. Ama biz buna teslim olmayacağız. Güvenlik kuvvetlerimiz terörle mücadele ettiği gibi bizler de bu mücadeleyi hep beraber yürüteceğiz. Sokağa da çıkacağız, A V M'ye de gideceğiz, şehitlerimizi de anacağız ve etkinliklerimizi de yapacağız. Değerli arkadaşlarım, Bandırma'nın tek bir yürek olarak bağrına bastığı ve vakur bir şekilde sonsuzluğa uğradığımız şehidimiz Mehmet Kutlu'nun adını kentimizde sonsuza dek yaşatacağız. Bandırma Belediyesi olarak Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan ve şehidimizin de çocuğunu getirdiği bu parka onun adını verdik. Çocuklarımız onu bilerek, onunla gurur duyarak burada büyüyecekler. Demin ortak değerlerimiz var demiştim. Evet, ortak değerlerimiz var. Devletimiz, dinimiz, bayrağımız, vatanımız, cumhuriyetimiz, Atatürk'ümüz, bu toprakları vatan yapan şehitlerimiz. Onlar hepimizin. Şehitler kimsenin tek elinde değil. Dinimiz kimsenin tek elinde değil. Bayrağımız kimsenin tek elinde değil. Milliyetçilik kimsenin tek elinde değil. Bunlar hepimizin ortak değerleri. Hepimiz birlikte sahip çıkmamız gerekir. Birileri bazı yurttaşlarımıza siz bu cenazeye niye geldiniz diyemez. Siz bu törene niye geldiniz diyemez. Ama niye gelmediniz diyebilir. Sahip çıkmanız gerektiği halde, gelmeniz gerektiği halde niye gelmediniz diyebilir. Ama niye geldiniz deme hakkına kimse sahip değil. Onun için e, biz O şehidin sahibi hepimiziz. Bunlar ortak değerlerimiz. Lütfen kimse bu ülkede hedef saptırmasın. Sorumluluklarını başkalarının sırtına yüklemesin. Ben biliyorum ki ülkeyi yönetenlerin sorumlulukları var. Bu ülkeyi yönetenler bugün ülkede olanlardan da sorumludur. Değerli arkadaşlarım, ben televizyonları üzülerek izliyorum. Kullanılan dili hiç beğenmiyorum. Birlik, beraberlik, dayanışma içinde olmamız gerekirken devletin, devletin en tepesinden en altına kadar, hükümetinden muhalefetine kadar insanlar birbirlerini karalıyor. Birbirlerine hakaret ediyorlar, aşağılıyorlar. Bu bizim ağrımıza gidiyor. Kim olursa olsun ben bu karalamaları, hakaretleri vatandaş olarak duymak istemiyorum. Biz onlardan tam tersine bir araya gelip bu sorunlara çözüm getirmelerini istiyoruz. Ben inanıyorum ki bütün yurttaşlarımız da bu acıyı benimle beraber, bizlerle beraber çekiyor. Biz daha güzel bir memleket istiyoruz. Şairin dediği gibi gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Herkesin kış günü evi barkı olsun. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun diyor şair. İşte biz böyle bir memleket istiyoruz. Bizi yönetenlerden de böyle bir memleket istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, şehidimizi unutmayacağız. Unutturmayacağız. Gördüğünüz gibi e, ailesinde istediği gibi bu parka adını yazdırdık. Ama o tabelalara adını yazdırmak yetmiyor. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni açılan e, sokaklardan birine de ismini vereceğiz. Yine ailesiyle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bugün şehidimizi burada bir kez daha özlemle ve rahmetle anıyorum. Ailesinin yaşadıkları zorlukları yürekten paylaşıyorum. Her zaman onların yanında olacağız. Siz de dualarınızdan onları eksik etmeyin. Değerli hemşehrilerim, bu akşam da akşam namazından sonra Haydar Çavuş Camii'nde şehidimiz Mehmet Kutlu'nun elli ikinci günü anısına ailesi tarafından mevlid okutturacaktır. Buradan tüm Bandırmalıları şehidimiz ruhu için okunacak mevlide davet ediyorum. Değerli arkadaşlarım, ülkemizin birlik ve beraberliğinin daha güçlenmesi, barış ve huzur dolu günlere en kısa sürede kavuşmamız dileğiyle bu anlamlı törene katılan siz saygıdeğer hemşehrilerime en içten şükranlarımı sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Evet, el öpülesi şehit annemiz, Resmiye teyzemiz ve Seda kardeşimiz başta olmak üzere Sayın Milletvekilimiz, değerli başkanımız, değerli komutanım, çalışma arkadaşlarım, sevgili Bandırmalı hemşehrilerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, hüzünlü fakat onurlu bir günde sizlerle beraber olmanın onuru ve mutluluğuyla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Fazla söze gerek yok. Ben parkın yapılmasında, isminin verilmesinde emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Şehitler, aileleri, kahraman gazilerimiz yılın belirli günlerinde değil, yılın her günü hatırladığımız, onlara sahip çıkmamız gereken çok değerli insanlar, baş tacı insanlar. Bandırma'da da askerimiz, polisimiz, öğretmen şehidimiz, toplam otuz altı şehit ailemiz var. yedi tane Kore gazimiz var. yüz civarında Kıbrıs gazimiz var. Oğuzhan kardeşimizle beraber on beş tane de OHAL gazimiz var. Bunların hepsi alnından öpülesi gerçek böyle vatan evlatları bu arkadaşlarımız. Biz bunların her zaman yanındayız. Bandırma olarak, bütün kurumlar olarak, bütün Bandırma ailesi olarak. Ben tekrar konuşmama parkın hayırlı olmasını dileyerek sözlerime son vermeden aslında bahsetmeyecektim ama yine bahsetmek istiyorum. Ağustos iki bin on beşte şehit olan İlken Narin kardeşimizin eşi Emel kardeşimiz iki yaşında Meyra'yla burada. Onlara bir Bandırma ailesi olarak ev almıştık, tapusunu vermiştik. İnşallah Selda kardeşimize de Tuana ile iki yavrusuna, aileye de evimizin tapusunu aldık. Takdim edeceğiz inşallah. Onlara neler yapsak azdır. Ben bu vesileyle Bandırma ailemize teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar belediye başkanımıza ve emeğe geçenlere, siz buraya gelen çok değerli Bandırma halkımıza da en derin şükranlarımı sunuyorum. Hiç kimse şüphe etmesin. Bu devletimiz, bu milletimiz, ülkemiz birlik beraberinden asla taviz vermeyecek. Yüce Mevlam vatanımıza şehitlerini kanlarından alan şu beyaz ay yıldızlı al bayrağımıza ve minarelerden okunan ezan seslerine hiç kimsenin bölmeye gücü yetmeyecektir. Türk milleti güçlüdür. Allah'a emanet olun.
Ve Sayın Müftümüz Süleyman Küçük'ü hayır duaları eşliğinde açılışımızı gerçekleştirmek üzere mikrofona davet ediyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat. Bel ahya'u velakin la teş'urun buyuran Rabbim. Diri olarak katında bulundurduğunu bize bildirdiğin şehidimizin dünya şahitleriyiz. Şahitliğimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, bugün burada toplanmamıza vesile olan şehidimizin ve bütün şehitlerimizin cümlesine şahidiz. Şu amin diyen bu milletin, bu ümmetin şefaatini, bu ümmetin şehadetini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şehitler senin katında diridirler, değerlidirler, kıymetlidirler. Cennette cemalullah'ını görecek, Resulullah'a, Evliyaullah'a komşu olacaklarını bildiriyorsun. Ya Rab, burada şahit olduğumuz şehitlerimizi yarın cennet-ü alada bizleri de onlara komşu eyle ya Rabbi. İlahi Rabbil Alemin, kanlarıyla bu toprağın vatan kılınmasını sağlayan şühedamızı, gazilerimizi, hürriyet ve huzur içinde yaşamamıza kanlarıyla sebep olan, albayrağa rengini veren şühedamızın şu anda bulundukları mekanlarında ve geride kalan onların anne baba, eş dost ve en yakınlarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Onları iki cihanda aziz kıldın. Onlar bizim şehidimiz, onlar bizim evladımız, onlar bizim canımız, canparemiz. Ya Rab, onlara verdiğin değerle birlikte bizi de kıymetli, bizi de şehitlerimizin yanında değerli kıl Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu cennet vatanda hürriyet ve huzur içerisinde yaşamamıza vesile olan bütün şühedayı, tüm gazilerimizi, hepsini rahmetle yad ediyoruz. Ölü olanların, şehit olanların, ölüp aramızdan ayrılan gazilerimizin ruhunu şad eyle, mekanını cennet eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına da sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi.
Birlik ve beraberlik içerisinde bugünlere geldiğimiz bu cennet vatanda huzuru bozmak, birliğimizi zedelemek isteyenlere karşı her daim bir ve beraber olmayı, omuz omuza durabilmeyi, yanlışta olanlara karşı hep birlikte dik durup onlara yanlış olduğunu, yanlış yolda olduklarını hatırlatabilecek güç ve kuvveti bugüne kadar verdiğin bu asil millette devam eyle Allah'ım. Her daim güçlü eyle, her daim şuurlu eyle, her daim bilinçli bir şekilde düşmanca tavrı olanlara karşı gerekli cevabı verebilecek güç ve kuvveti nasip eyle. Ya Rab, evlatlarımız cephededir. Evlatlarımız askerdir, Mehmetçiktir, polistir, güvenlik gücüdür. Ülkemizin dört bir tarafında bu al bayrağın dalgalanması için, bu ezan-ı Muhammed'in susmaması için, bu birlik ve beraberliğin daim olması için onlar cephede, onlar ülkemin her bir tarafında görevde. Ya Rab, cümlesini kötülere karşı koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Onlara karşı, bu millete karşı hilesiyle, düşmanıyla, şerriyle kötülük yapmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Bu dalgalanan bayrağın altında, bayrağın gölgesinin düştüğü bu toprağın ila nihaye dibinde, onları da ila cehenneme zümera yerinde cezalandır Allah'ım. Ve bu vatan için canını veren şühedaya, bugün burada şahit olan bizleri yarın cennet-i alada da komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şehidimizin ve bütün şühedamızın adının anılması, Mehmet şehidimiz, evladımız, kardeşimizin ismiyle birlikte bütün şühedanın ismi anılması için bugün burada hazırlanan bu parkı ve verilen bu isimle birlikte bütün şehitlerimizin adının anılmasına vesile olacak bu güzelliğe emeği geçen, gayreti olan ve şu anda hayırlı olsun diye amin diyen cümlesinin dileklerini kabul eyle. Bu güzelliği dergahında hayırlı bir iş olarak kabul eyle ya Rabbi. Ve değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, değerli anneler, babalar, her ne zaman sizden isteğim şudur ki, her ne zaman buradan geçerken bu şehit evladımızın ismini andığınızda, onu gördüğünüzde, onu ve bütün şehitlerinizi Fatihalar okuyarak, dualar ederek rahmetle analım. Rahmet onların ruhuna, rahmet geçmişlerimizin ervahına, rahmet bizim de yarın karşılaşacağımız ölüm gününde üzerimize olsun. Üç aylarımız hayırlı olsun. Kutlu doğumumuz hayırlar getirsin.
Birlik ve beraberlik içerisinde ila nihaye hürriyet ve huzur içinde yaşamak nasip olsun. Amin. Ve selametun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlara vesile olması için, hayırlar getirmesi için, şerlerin, kötülüklerin def olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Girme Yusuf, Yusuf girme.
Girmeyeyim.
Ruhun şad olsun şehit. Mekanın cennet olsun. Allah cennetinde buluştursun.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Buradan giriyoruz. Buyurun efendim, öbür tabelalarda.
Abi hangi frekans?
Niye bekliyorsunuz ya?
Kaymakam Bey bekliyoruz abi.
Kaymakam nereye gitti ya?
Muhabbet mi diyor kaymakam bey?
İşte
Öbür alan dardı çünkü. Bir daha mı atıyor? Bir tane daha mı var?
üç tane galiba.
Yok mu?
Abi şöyle yanlarına bir çek hep beraber böyle bir tarafa.
Yok, sana laf attım zaten.
Hakkı abi sana Hakkı abi. Hakkı abi sana Hakkı abi. Gel abi böyle Hakkı abi böyle gel abi.
Gel gel yap.
Ha.
Gel. Orhan Başkanım. Hep beraber şöyle bir yana geçip hep beraber Şerafettin abi. Bir fotoğraf alalım abi grup.
Evet evet.
Atilla Başkanım. Hakkı. Gel abi gel gel. Evet abi ondan ben sana çekiyorum.